Gel benim ruhumun gerçek sesi gel. Yıllardır sönmeyen alevim, korum. Gel benim ömrümün hikayesi gel. Şiirim, sonsuzum, gerçeğim, zorum. Gökle yerin birleştiği kavşakta seni bulup bulup kaybediyorum. İlkin rüzgar değil sanki nefesti. Bir kez başlayınca estikçe esti. Sonra bir upuzun karanlık bastı. Sürdü hep aynı düş, hep aynı yorum. Şimdi duraklarda her akşamüstü seni bulup bulup kaybediyorum. Yitiksin baharlar, güzeller içinde. Resimler, baharlar, sözler içinde. Bazen bir iz görüp izler içinde cevap umuduyla titriyor sorum. Sonra en tanıdık yüzler içinde seni bulup bulup kaybediyorum.